Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları analiz edeceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar önemli gelişmeleri, önemli haberleri bir inceleyelim. Ve bildiğiniz gibi Bitci borsası Brezilya milli takımıyla anlaşmaya vardı. Bunu inceleyeceğiz. Ve arkadaşlar bir başka gelişme, Tron'un bildiğiniz gibi airdrop vardı. Bir ay önceki videomuzda duyurmuştuk sizlere. Bununla ilgili de detayları sizlerle paylaşacağım. Çünkü Binance borsası desteklemeye başladı. Bu airdrop'tan da faydalanabilecek arkadaşlarımız faydalanmalarını öneririm kendilerine. Çünkü APENFT isminde yeni bir coin veriyorlar. Tamamen ücretsiz olarak ellerinde Tron, BitTorrent tutan kişilere. Bunun detaylarına da değineceğiz sizlerle beraber. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar Bitcoin'de hemen baktığımız zaman güncel fiyatın şu anda 31.700 dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. 30.761 dolarda destek noktamız bulunuyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burayı 3 kere günlük mumda iğne atmasına rağmen hala aşağı yönlü kıramadı. Buranın kırılmasıyla ayı sezonunun tam anlamıyla başlayacağını sizlere söylemiştim. Yani şahsi fikrim bu yönde arkadaşlar. Çünkü 30.761 dolardaki destek kırılırsa 19.793 dolarda, yani önceki zirve noktası Bitcoin'in bildiğiniz gibi 2018 yılındaki bu aralık biraz geniş. Baktığımız zaman 11.000 dolarlık bir aralık olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı riskli olduğunu söylemiştim. Bunun altında tutunmaması gerekiyor 30.761 doların. Yukarı doğru gidebilmesi için de arkadaşlar ilk olarak 34.854 dolardaki ara direnci kırması gerekiyor. Daha sonra da arkadaşlar 39.371 dolarda asıl direnç noktamız bulunuyor. Burayı kırması gerekiyor. Daha sonraki hedefimiz 47.000 dolar. Fakat ilk olarak 34.854 ara direnci kırması gerekiyor. Bitcoin'de hemen Bollinger'le baktığımız zaman bir günlükte bugünkü mumda arkadaşlar Bollinger'in alt bandına bir iğne attığını ve tekrardan yukarı tepki aldığını görüyoruz. Hemen 4 saatlikte baktığımızda da Bollinger'in neresinde yer aldığımıza, Bollinger'in şu anda sarı bandına yakın yerde yer aldığımızı görüyoruz. Bir günlüğe tekrardan alalım ve hemen MA50 ve 200 günlük değerlerimizle tekrardan bakalım. Dead Cross oluşumu olduğunu söylemiştim Bitcoin'de arkadaşlar ve bu Dead Cross oluşumu da 6. ayın 19'unda başlamıştı. Baktığımız zaman hala bunun sürdüğünü görüyoruz. 50 günlük 200 günlük aşağı yönünü kesmişti ve şu anda da hala aşağısında kaldığını görüyoruz. Bundan dolayı da arkadaşlar temkinli olmayı elden bırakmıyoruz. Stoplarımızı koyuyoruz. Çünkü altcoin'lerde de dominans artışıyla beraber fiyat düşüşleri biraz sertleşmeye başladı. Bundan dolayı özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Zararda bile olsanız arkadaşlar stopunuzu koyun ki daha da fiyat aşağıya düşerse daha fazla adette aynı coin'den alabilmeniz için bu gerekli. Bunu özellikle söylüyorum sizlere sürekli. Arkadaşlar Ethereum'da baktığımız zaman hemen güncel fiyatımız 1800 dolar seviyesinde şu anda ve 1907 dolarda bir direnç noktamız var. 1615 dolarda da desteğimiz var. Gördüğünüz gibi destek noktasına doğru iki kere iğne attı. Fakat desteğe hala inmedi. 1615 dolardaki destek de yine sağlam desteklerden bir tanesi Ethereum için ve bu desteği kırmasıyla beraber de arkadaşlar altcoin'lerdeki düşüşler bir nebze daha hızlanacaktır. Bundan dolayı özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Bir günlükte hemen Bollinger'den teyit aldığımız zaman da yine Bollinger'in sarı bandı, yani en alt bandına iğne attığını ve tekrar yukarı hareketlendiğini görüyoruz. Hemen 50 günlük ve 200 günlüğe bakalım. Çünkü Ethereum'da Dead Cross oluşumu daha oluşmamıştı. Hemen onu da bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 50 günlük yönünü hiç aşağıya çevirmemişti Ethereum'da. Şimdi artık aşağıya çevirdiğini görüyoruz. 200 günlük ortalamamızın da burada arkadaşlar 1907 dolardaki direncin o kısmında bulunduğunu görüyoruz. Hemen şuradan da sizlere işaretleyeyim hatta arkadaşlar nerede bulunduğunu. Şu anda 200 günlüğün ucu burada ve 50 günlük ortalamada aşağı yönlü iniyor. Bir dead cross oluşumu ileri vadede eğer Ethereum fiyatını düzeltmezse gerçekleşme ihtimali yüksek şekilde görünüyor. Temkinli olmak her zaman iyidir arkadaşlar, bunu unutmayın. Bitcoin'in dominansını hemen incelediğimiz zaman dominansta da arkadaşlar bugün %47.09 seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. %46.05'teki direnci kırmıştık bildiğiniz gibi. Orası şu anda artık destek oldu bizler için. %50.57'yi kırmamasını diliyoruz. Çünkü burayı kırarsa altcoin'leri ciddi manada Bitcoin artık yönetmeye başlayacağını önceki videolarımızda sizlere söylemiştim. Altcoin market cap'te de düşüşler gelmeye devam ediyor. 669 milyar dolara kadar geriledik. Yani bildiğiniz gibi geçen hafta 300 milyar dolarlık bir fark vardı. Bu fark biraz daha açıldı. 330 milyar dolara kadar yükseldi şu anda. Yani 1 trilyon dolardaki psikolojik sınırımızla olan farkı söylüyorum arkadaşlar sizlere. Hemen korku seviyesini de hızlıca inceledikten sonra videomuzun konularına geçiyoruz. Korku seviyemizin bugün 20 puanda olduğunu görüyoruz. Ekstra korku seviyesindeyiz bildiğiniz gibi. Dün 27 puandaydık. Geçen hafta 23 puandaydık. Hatta hatırlıyorsanız 10 puan seviyelerine kadar gerilemiştik. Ciddi ciddi piyasada korku durumu hakimdi. Özellikle Bitcoin'de şu 30 bin doların altına kırılım gerçekleştiğinde 28.800 dolar gördüğümüzde kripto korku endeksi bizlere 10 puanı gösteriyordu. Bundan dolayı da arkadaşlar insanların korkarken alttan toplamamız gerekiyor. Bizim asıl amacımızın bu olması gerekiyor. Şimdi alttan toplayacak paramız yok hocam diyenler olabilir. Daha sonrasında nakitte bekleyen ve alım yapmak için bekleyen de bir grup arkadaşımız olduğunu biliyorum. Onlar için arkadaşlar bu söyledi. Yani korku seviyesine kadar aşağılara inerse, 10 puanlara 15 puanlara inerse biz aşağıdan ufak ufak toplayacağız. Geçen mesela söylemiştim sizlere, bir videomuz vardı. Fiyat düşüşlerini beklediğim altcoin'lerle ilgili sizlere bir video yapmıştım. Ve arkadaşlar burada DAO Maker da vardı. Mesela 2 doların altına inerse değerlendireceğimi söylemiştim. Geçen 1.80 dolar seviyelerine kadar inmişti. Bu özellikle Bitcoin'in sert düşüşünde. O zaman bir miktar değerlendirdim ve arkadaşlar tekrardan 2.20 dolar seviyelerine çıkınca da kar alışı yaptım. Zaten 2 doların altına tekrardan inerse DAO Maker yine parça parça ufak ufak değerlendirmeyi de düşünüyorum.
Bu şekildeki altcoin'leri de hangileri diye soracak olursanız arkadaşlar buradan hemen videolarımızın içlerinden size bu videoyu da göstereyim. Bu videoyu arkadaşlar izleyebilirsiniz. Şurada arkadaşlar alım seviyesine gelmesini beklediğim altcoin'ler isminde bir videomuz var. Burada hangi altcoin'lerin hangi beklediğim fiyatlara gelirse alım yapacağını sizlere söylemiştim. Gördüğünüz gibi bir hafta önceki bir videomuzdu. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar Bitci borsası bildiğiniz gibi Brezilya milli futbol takımıyla anlaşmaya vardılar. Gerçekten bu piyasada deprem etkisi yarattı. Ama fiyatlara yansıdı mı? Fiyatlara yansımadı arkadaşlar. Çünkü piyasanın kötü olduğu durumlarda coinlerin yapmış olduğu önemli gelişmeler fiyatlara yansıyamıyor maalesef ki. Mesela İspanya milli takımıyla anlaşmaya vardıklarında da çok büyük bir anlaşma İspanya milli futbol takımı. Fakat yine ciddi manada fiyatlandıramamıştı. Brezilya milli futbol takımı da arkadaşlar ciddi manada fiyatlandıramadı maalesef. Çünkü arkadaşlar piyasanın ivmesinin yukarı yönlü olması gerekiyor. Şimdi çoğu arkadaş mesela MP Coin'de de bana kızıyorlar. Hocam işte listeleme gelmedi, hani gelecekti diye. Ben ekipten olan görüşmelerimde bana sürekli piyasanın iyiye dönmesi gerektiğini söylüyorlar. Yoksa fiyatın artamayacağını, listelemenin hiçbir anlam ifade etmeyeceğini söylüyorlar. Hak vermemek de elde değil. Hak da veriyoruz. Bazı arkadaşlarımız mesela hocam MP Coin'den çok zararımız var şeklinde söyleyen arkadaşlarımız da var. Ama güzel gelişmeler olması için, güzel fiyatlanmalar olması için piyasanın bir nebze de olsa toparlanması gerekiyor. Buna da değinmiş olayım. Bitcoin dediğim gibi arkadaşlar bu şekildeki büyük anlaşmaları yapmaya devam edeceklerini biliyoruz. Çünkü şu anda masada 70'in üzerinde anlaşmak üzere oldukları proje olduğunu biliyoruz. Bunların tamamı gerçekleşmeyebilir ama içlerinde gerçekten dünya devi projeler var. Bitcoin'i de arkadaşlar şu anda fiyatı bildiğiniz gibi düştü. Şu anda baktığımızda 0.39 Türk Lirası seviyelerinde satışta olduğunu görüyoruz. Ve gerçekten de uygun seviyeler. Türk lirası olduğu için uygun seviyeler. Bundan dolayı da arkadaşlar uzun vadeli sepetlerimizde tutalım diyenler varsa Bitcoin'i değerlendirebilirler. Yine Bitci borsasındaki referans linkim de videomuzun açıklama kısmında yer alacak arkadaşlar. Çünkü Brezilya milli futbol takımı gibi daha birçok arkadaşlar kulübün geleceğini biliyoruz. Özellikle Amerika'dan ve hiç kimsenin beklemediği kulüpler olduklarını biliyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı da takipte kalmaya devam ediyoruz. Zaten Twitter sayfamızda, videolarımızda sizlere bunları duyurmaya devam edeceğim. Şu anda kripto para piyasası ile ilgili önemli haberlere baktığımızda da Bitcoin ve Ethereum'da balina birikiminin sürdüğünü ve satış baskısının minimalize edildiğini görüyoruz. Şimdi geçenlenki videomuzda da yanlış anlaşılma olmuş. Ben fiyat düştükten sonra Bitcoin'de 28.800 dolara balinaların alım yaptığını söylemiştim ve fiyatı tekrardan yukarı çıkarttıklarını, bir nevi Bitcoin'i ipten aldıklarını söylemiştik son videomuzda ve bu haber onunla ilgili. Şu anda arkadaşlar balinalar aşağıya düştüğü zaman Bitcoin ve Ethereum'u topluyorlar.
Yukarı çıktığı zaman da fiyatı tekrardan baskılamak için belli bir kısmını satış yapıyorlar. İnsanları panik yaptırıp fiyatı tekrar aşağı vurduruyorlar ve aşağıdan geri kendileri topluyorlar. Yani bir nevi kendi kasalarını dolduruyorlar. Bundan dolayı da özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Elinizdeki her Bitcoin'e, her Ethereum'a sahip çıkmanız gerektiğini düşünen kesimdeyim ben. Uzun vadede çünkü bunların fiyatlarının ciddi manada artacağını düşünen birçok kişi var arkadaşlar. Birçok analist var. Ondan dolayı güzel araştırmalarınızı yapın. Hangi coinler piyasada kalacaklar. Daha sonrasında arkadaşlar bir videomuz daha gelecek yarın büyük ihtimal. Ethereum'un arkadaşlar rakiplerini açıklayacağım sizlere. Ethereum'daki işlem ücretlerinin fazlalığından dolayı Ethereum'un tahtını ele geçirebilecek olan coinleri açıklayacağım sizlere. Bu videomuzu da izlemenizi öneririm. Yarın çekilecek bu videomuz. Arkadaşlar şimdi hemen haberin detaylarına baktığımızda cezbedici olan ise Bitcoin ve Ethereum balinalarının bu birikimlerini borsada tutmadığı yönünde oluyor. Evet arkadaşlar, bunlar soğuk cüzdanda tutuyorlar Bitcoin ve Ethereum'larını. Borsada tutmadıklarından dolayı siz burada arkadaşlar altcoin market cap'in arttığını göremiyorsunuz soğuk cüzdanlarda tutulduğundan dolayı. Bizi yanıltıyor. Yani soğuk cüzdanda tutulan coinler piyasaya negatif ya da pozitif yönde artı etmezler. Bunu unutmayın. Piyasaya dahil olmaları gerekiyor piyasayı etkilemeleri için. Kripto tahlil platformu Santiment 100 ila 10.000 Bitcoin arasında Bitcoin tutan balinalarının fiyat çöküşünün ortasında Bitcoin biriktirmeye başladığını söylüyor. Santiment hususa yönelik şu açıklamalarda bulundu. Balinalar BTC biriktirmeye devam ediyor. Geçtiğimiz birkaç gün içinde olmadı. Lakin düşüşlerin başlangıcından beri bu cüzdan adreslerindeki Bitcoin'ler artıyor. Şimdi çoğu kişi de şunu düşünüyor. Hocam piyasa düşmesinde balinaların satış yapmaları çok büyük etken. Evet, çok büyük etken. Ama emin olun arkadaşlar satıyorlar, fiyatı aşağıya düşürüyorlar ve geri kendileri daha da aşağıdan adet artırarak topluyorlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Piyasalar kitle beklentilerine aykırı istikamette hareket ediyor. Şimdi kitle beklentisi ne arkadaşlar? Piyasada düşmesi yönünde ilerliyor. Fakat balinalar tam tersine hareket ediyor. Siz piyasanın artmasını beklediğiniz artış zamanında da balinalar piyasanın düşmesini bekliyor. Yani piyasanın tam tersinde hareket ediyorlar. Arkadaşlar daha önce bir ay önceki bir videomuz vardı bildiğiniz gibi. BitTorrent, TRX ve Just tutanlara bir airdrop yapılacağını söylemiştik. Fakat o zaman Binance borsası buna destek vermemişti. Binance borsası da artık destekliyor. Hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Binance borsasında spot cüzdanlarınızda Tron, daha sonrasında BitTorrent ve JustCoin tutarsanız sizler de bu airdrop'tan faydalanmış oluyorsunuz. Ve airdrop tek defaya mahsus değil arkadaşlar, bunu unutmayın. Airdrop için anlık görüntüler Haziran 2021'de başlayacak ve Haziran 2023'e kadar, yani 2 sene boyunca her ay devam edecek ve her ayın 10'unda Türkiye saatiyle öğlen saat 3'te alınacak arkadaşlar ekran görüntüleri. Tron, BitTorrent ve Just tutanlara aylık olarak airdrop NFT ile verilecek. Bu coin'de arkadaşlar APENFT.
Daha önce de sizlere söylemiştim. Şu anda fiyatsal olarak baktığımızda fiyatının düşük olduğunu görüyoruz. Çünkü maksimum arzı çok çok yüksek bir adet. Baktığımız zaman arkadaşlar adetine 999 trilyon adet olduğunu görüyoruz. Bu da çok ciddi bir adet. Bildiğiniz gibi Tron firması zaten bu tür adetlerle meşhurlar. Özellikle BitTorrent gibi coinleri de bu miktarlarda, Wink gibi coinleri de bu miktarlarda. Bundan dolayı bize tuhaf gelmedi nedense arkadaşlar. Neredeyse 1 katrilyon adet olduğunu görüyoruz. 999 trilyon adet. Airdrop'la dağıt dağıt da bitmez zaten bu coin arkadaşlar. Ondan dolayı 2 senelik bir airdrop yapmaya karar vermişti. Tron'u arkadaşlar eleştirmek değil amacım ama sırf tutarsa diye bu şekildeki projelerin adetlerini bu denli aşırı derecede fazla yapması coinlerin fiyatlarının artamamasına sebep oluyor doğal olarak. Airdrop süresince arkadaşlar TRX, BTT ve Just alım satımları etkilenmeyecektir. Yani 2023 yılına kadar sürecek bu bakın. Her ayın 10'unda Türkiye saatiyle saat 3'te ekran görüntüleri alınacak ve ücretsiz APENFT'leriniz arkadaşlar her ay cüzdanlarınıza Binance tarafından dağıtılacak. Bunların içerisinde de dağıtım yüzdesi olarak TRX tutanlara en fazla adetin verileceğini biliyoruz. Daha sonrasında BitTorrent tutanlara da bir miktar fazla verilecek. Just tutanlara da bir miktar verilecek. Bunun için arkadaşlar airdrop'a hak kazanabilmeniz için cüzdanınızda en az 100 Tron veya 2000 BitTorrent veya 100 Just Coin olması gerekiyor. Bunların altındaki miktarlar airdrop'a hak kazanamayacak. Bunu da unutmayın. Buradan arkadaşlar detaylı olarak Binance borsasından da bu detayları inceleyebilirsiniz. Tam anlamıyla merak eden arkadaşlarımız da bir ay önce yayınlanan bu BitTorrent, TRX ve Just Airdrop isimli videomuzu izleyebilirsiniz. Burada da kimin ne kadar alacağını hesaplamıştık. Onları da görebilirsiniz. Yani elinizde Tron tutarsanız ne kadar alacaksınız, BitTorrent tutarsanız ne kadar alacaksınız ya da Just tutarsanız ne kadar alacaksınız. Bunları da öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi yarınki videomuzda Ethereum'un rakibi olabilecek ağ kullanımı açısından güzel projeleri değerlendireceğiz yarınki videomuzda. Bu videoyu da yarın izleyebileceksiniz. Arkadaşlar hepiniz sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.